Da ilan et şeyi, canlı yayını. İsmail Hoca hepinizin dinlemesini istiyor de. Yani çünkü dinlemeyenlere bayağı ciddi şeyim olacak. Yaptırımlarım olacak. Bu konuda da ciddiyim ha. Yani şeyim yok, şakam yok. Bu bizim dersin en önemli şeyi neydi? Hani bu üniversiteye evet bir faydası olacaksa, size de bir faydası olacaksa bence en önemli kısmı haftaya hep birlikte gerçekleştireceğiz. Canlı yayındayız. Peki. Şimdi arkadaşlar haftaya şeye gideceğiz, Vodafone'a gideceğiz dersin kapanışını yapmak için. Ve bu konuyla ilgili bir 4-5 slaytlık sizin bu konuda ne yapmanız gerektiğini anlatmak için, anlamak için bir şey hazırladım. Bir küçük bir sunum hazırladım. Ah gitti mi? Ne güzel, ne güzel. Ha, şuradan kaynaklanan bir şey bu. Geldi mi? Yok. Ah. Evet. Şimdi küçük bir sunum hazırladım size. Yapmanız gerekenleri şey yapıyorum. Şimdi birincisi neden, nedir bu? Kapanışı yapıyoruz. Neden? Çünkü bu uygulamanın bir yıllık performansını değerlendirmemiz lazım. Şeylerle beraber değerlendireceğiz. Nasıl dediğimizde bir basın toplantısıyla değerlendiriyoruz. Vodafone Ar-Ge Merkezi İTÜ Ayazağa'da yapacağız ve sabah buradan hareket edeceğiz hepimiz. Oraya gideceğiz. Sabah 9'da ile 12 arasında sürecek ve evet hepimiz gidiyoruz arkadaşlar. Şimdi görev dağılımı şöyle. <clears throat> Bizim rektör hoca o saatte uçakta olacağı için bir internet bağlantısı kurmaya çalışacağız ama uçakta internet var fakat açmıyorlarmış. Şimdi onu halletmeye çalışıyoruz. Eğer şey olmazsa bir video mesajla katılacak. Vodafone Genel Müdür Yardımcıları konuşacak iki tane. İcra Kurulu Başkan Yardımcısı Hasan Süer konuşacak. Ben konuşacağım. Zeynep ve Burak konuşacak. Yani bir yeni medya bölümünden birisi konuşacak. Bir de yeni medya bölümü dışından gelen bir arkadaş konuşacak.
Görev dağılımımız da şöyle. Bir defa bu arkadaşların hepsi Vodafone'a şeye gelecek arkadaşlar. Yani sabah 9'da en geç hepinizin burada olmasını istiyorum. Çünkü yani özellikle bu arkadaşların, yani bu gelecek arkadaşların burada olmasını istiyorum. Bunun nedeni şu. Tabii ki orada basın mensupları da olacak. Dolayısıyla hani bu sınıftaki gibi 2 kişi geldi, 3 kişi geldi, öyle bir sınıf olmaz. Dolayısıyla öyle bir sınıf olmazsa ben de öyle bir sınıfı yok ederim zaten. Oradan yani hepinize şey mesajımı vereyim, ciddiyet mesajımı vereyim. Dolayısıyla Engin Küskün'le şey yapan varsa söylesin. Yani gerçek bir küskünlük olabilir. Dolayısıyla dönem başından beri gelmiyor, sesimizi çıkartmıyoruz ama bu derste, önümüzdeki derste gelmeyenlere çok ciddi sesimi çıkartacağım. Yani şöyle, sınav notlarınızı okurken falan değil. Elimde 10 puanlık biliyorsunuz sınıf performansı şeyi var ve bu sınıf performansının en önemli kısmı şeyde, orada gerçekleşecek. Dolayısıyla bu arkadaşların gelmesini istiyorum. Ayrıca görev dağılımında bu arkadaşlar da izliyorlarsa eğer evlerinde, şeyde dışarıda olacaklar ve Hangout'tan bağlanarak bu sefer YouTube'den izleme yok çünkü YouTube kapalı. Dolayısıyla Hangout'tan bağlanacaklar ve Hangout'ta orada ekrana vereceğiz görüntülerini. Dolayısıyla değil mi Buğra? Ha, Hakan. Orada görüntülerini ekrana vereceğiz. Hangout görüntüsünde onların böyle 5-6'sının da görüntüleri aşağıda olacak bizle beraber. Dolayısıyla biz onlarla şey yapacağız. Birebir konuşacağız. Şey yapacağız. Onlardan da bir iki görüş alacağız falan. Böyle bir şeyimiz olacak, setup'ımız olacak. Şimdi dediğim gibi gidişte Vodafone'a gelecekler. Evet, otobüse Maslak'ta gitmek için en geç 9'da okulda benim odamda olacaklar arkadaşlar. Tamam mı? Otobüsü kaçıranlar belli şeyleri de kaçıracak. Yani burada kalabilirler, sınıfta kalabilirler. Bence hiç mahsuru yok. Hani hayatınızda hiç uçak kaçırdınız mı? Kaçırmadınız. Kaçırmadıysanız bunu da kaçırmayacaksınız arkadaşlar. Alo Deniz Hocam. 4. kat 408 numara. Tamam. Görüşmek üzere. Bekliyorum. Uzaktan bağlanacaklar da en geç 10.20'de en cici kıyafetleri ve kamera açılarıyla, yani arka kamera açısı şey gibi olmasın lütfen. Demi Moore şey neydi?
Ashton Kutcher gibi olmasın lütfen. Tamam mı? En cici kıyafetleri ve en iyi kamera açılarıyla tablet başında olacak ve dersi izlemek için YouTube değil Hangout butonuna basacaklar ve orada direkt canlı yayına girecekler. Şimdi Burak ve Zeynep'ten ricam mobil derse ilişkin görüşlerini 2-3 dakikalık kısa bir konuşmayla anlatabilecekleri bir şey yapmaları. Tamam, kafalarında fark etmez. Hani sizinle dışarıya çıktığımızda yapılan röportajlar var ya, aynen onlar gibi bir şey olacak. Sonrasında da ben dersi uzaktan izleyenlerden birkaçına işte mobil derse ilişkin, izlenimine ilişkin soru soracağım. O bağlandıklarında yanıtlayacak. Toplantı sırasında gazeteciler size soru sorabilirler. Toplantının sonrasında. Onlara kısa ve basit, basit yanıtlar verin. İşte Deniz Ergürel de geliyor zaten. O da şey yapar size. Eğer o soruya ilişkin fikriniz yoksa sakın yanıt vermeyin. Yani bilmediğiniz konuda ahkam kesmeyin. Tamam mı arkadaşlar? Ve direkt bana yönlendirin. Tamam mı? Aa evet ya bizim 50 kişi de bağlanıyor falan. Tabii işte biz zaten bağlanıyoruz. Ha bir de en önemli konu şey. Aa işte YouTube mü? Tamam bizde açık zaten. Hepimiz şeyle giriyoruz. Ha, böyle cevaplar olmaz arkadaşlar. Dolayısıyla yani şey yapmadığınız konuda, iyi bilmediğiniz konuda şey önemli. Ama mesela size dersin performansı ile ilgili şey neydi, şudur budur diye sorarlarsa olumlu olumsuz bütün gerçek görüşünüzü şey yapın bence, ifade edin. Onda hiçbir mahsur yok. Dönüş işte 12 gibi hep beraber üniversiteye döneceğiz. Geldiğimiz şeyle, araçla ve dersi olmayanlar ya da işte ne bileyim farklı bir yere gitmek isteyenler, İstanbul Teknik Üniversitesi'nin havasını beğenenler, biz biraz burada kalalım diyenler, yok ben İstinye Park'a giderim, Kanyon'a şeye giderim, Metro City'ye giderim diyenler varsa şey, bence mahsuru yok. Hani oradan metro falan gibi vasıtaları kullanarak istediğiniz yere gidebilirsiniz. Ama şey biz geldiğimiz gibi şeye döneceğiz, üniversiteye döneceğiz. Dolayısıyla hani genel olarak şeyimiz bu şekilde. Buyur Deniz Hocam. Sorusu olan var mı? Anladık mı? Siz anladınız mı şeydekiler? Anlamadıysanız ayvayı yediniz çünkü. Anlayanlar like versin, anlamayanlar yorumda soru işareti koysun. Ben onlara anlatırım iyi bir şekilde. Peki bu dersi kesiyoruz. Ha öyle mi? Soru mu soracak? Peki bir dakika o zaman hemen şey yapalım. Bir dakika. Ha Hüseyin Onur Teksan paçalar tutuştu tabii. Yayını kesmedik değil mi? Tamam, al hocam şeyden.
Hüseyin Onur Teksan.
Burada.
Bir dakika. Hüseyin Onur Teksan.
Buradayım.
Bu orada mısın? Ne oldu? Tutuştun galiba.
Yok, ben sizi bir şey bilgilendirmek istiyorum da bu Vodafone'la alakalı.
Neyle ilgili?
Vodafone'a geleceklerle alakalı da.
Evet, evet.
Geçen hafta ben o İstanbul'da olmayacağım demişti de ben gelebilirim.
Evet. Nasıl?
Berkay önümüzdeki zaman İstanbul'da olmayacak.
İstanbul'da olmaman daha iyi.
Ben kendimden bahsetmiyorum hocam.
Berkay mı? Ha, Berkay'ın durumunu ayrıca ayrıca konuşuruz. Şey yaparız. Berkay durumunu yazsın bana, ben ayrıca konuşurum onu, tamam mı?
Peki tamam. Tamamdır o zaman.
Peki, sen ama şeydesin. Neydi? Evdesin. Kamera açına dikkat et.
Değil mi?
Evet. Tamam.
Tamam. Tamam. Teşekkür.
Görüşürüz Teksan. Ha, bak ters ışıkta oturuyormuşsun. Arkana ışık almayacaksın. Işık karşıdan gelecek.
Tamam, onu ayarlayacağım.
Tamam. Senden görüş alacağız. Öpücük falan da atma yayında.
<laughs> Tamam, atmam.
Tamam. Hadi görüşürüz. Evet, dersi bitiriyoruz burada.
Görüşmek üzere.
Başka sorusu olan var mı? Yoktur herhalde. Peki.